Merhaba, ben Zafer Partisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Hüseyin Bartu Soral. Bu videomda genç arkadaşlarımla geleceğimizin tek ümidi olan Ankara'nın gençleriyle konuşmak istiyorum. Gençlerin derdini dert eden, gençlere güvenen ve onların önemini bilen yetişkinler de dinleyebilir tabii. Sevgili gençler, en önemli sorununuzun barınma sorunu olduğunu çok iyi biliyorum. Bu zaten şu anda tüm Ankara için büyük bir sorun. Bahçe Kentler projemizle bu sorunu kökünden çözeceğiz inşallah. Ama öncelikle boş duran konut sorununu çözmemiz lazım. Ankara genelinde boş duran yüzlerce daire var. Biz bu boş dairelerin üniversiteler ile koordinasyon halinde kiralanmasını sağlayacağız. Siz değerli gençlerin bu daireleri uygun koşullarda kiralayabilmesi için belediye olarak destek olacağız. Genç arkadaşlarım, kardeşlerim, sizin yaşayacağınız yerler tüm paranızı vererek kiraladığınız rutubetli, kapısı penceresi dökülen eskimiş evler olamaz. Bu koşullarda kimse kendini geliştirmeye odaklanamaz. Sizin iyi koşullarda yaşamanız, eğitim sürecini zorlanmadan geçirmeniz bizim geleceğe dair en önemli yatırımımız olacak. Siz gençleri ilgilendiren önemli bir konu da tarikat ve cemaatler. Atatürk 30 Ağustos 1925 tarihinde bugünleri öngörerek şöyle seslenmişti bizlere. Ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, mensuplar memleketi olamaz. En doğru, en gerçek tarikat medeniyet tarikatıdır. Eğer Atatürk'ün bu sözleri ciddiye alınsaydı 15 Temmuz'da o ihaneti, o hainliği yaşamazdık. Sevgili gençler, sizlerle beraber Ankara'yı yeniden Atatürk Cumhuriyeti'nin Ankara'sı yapacağız. Ankara'da öğrencileri, gençleri, cemaatlere, tarikatlara, uyuşturucuya, çetelere yedirmeyeceğiz. Gençlere barınma, beslenme, bilim, etüt, kültür, sanat, tiyatro, kitap okuma, proje geliştirme, deney, spor, eğlence gibi konularda imkanlar sunacağız. Ankara'da yaşayan gençlerin tam bir bütünlük halinde hareket ettikleri Başkent Gençlik Birliği'ni kuracağız. Tarikatlara, cemaatlere veya uyuşturucu tacirlerine, çetelere kaptıracak bir tek gencimiz yoktur. Burası Mustafa Kemal Atatürk'ün başkentidir. Sevgili gençler, sizler için hazırladığımız bir diğer önemli projede üniversite konseyleri. Ankara Büyükşehir Belediyesi koordinasyonunda Ankara'daki bütün üniversitelerin katılımı ile oluşturulacak üniversite konseyleri Başkent Gençlik Birliği faaliyetlerini belirleyecek. Başkent Gençlik Birliği Ankara gençliğinin günlük sorunlarının gündeme getirilmesi ve çözüm yollarının bulunması konusunda bütün kararlara katılımcı olacak. Ayrıca Büyükşehir Belediyesi bünyesinde üniversiteler ile işbirliği halinde ekonomi, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, şehir ve bölge planlama ve temel bilimlerde uluslararası yarışmalar ve araştırma projeleri düzenleyeceğiz. Sizler de belediyenin iştiraklerinde kendi meslek alanlarınızda staj yapacak ve yarı zamanlı olarak projelere katılacaksınız. Böylece bir harçlık elde etme imkanı da sağlayacaksınız. Sizlerin hayatını kolaylaştıran çeşitli uygulamaları ilk 100 günde hemen hayata geçireceğiz. Şimdi bunlar sırasıyla 1. Ankara Kart kullanımının yaygınlaştırılması ve sadece öğrenciler için değil, 25-30 yaş arası gençler, yetişkinler için de yetişkin kart uygulamasını başlatacağız. Bu iki kart birbirine entegre olacak. 2. Kültür kart uygulaması. Kültür kart üniversite öğrencilerinin hem okul döneminde hem de üniversiteden mezun olduktan 2 yıl sonrasına kadar kullanabileceği ve çeşitli sosyal aktivitelere indirimli katılabilmelerini sağlayacak. Bu kartla sinema, tiyatro, müze gibi kültürel merkezler indirimli gezilebilecek. Sizlerle beraber toplu organizasyonlar yaparak Kurtuluş Savaşı'nda Ankara'nın rolü gibi tarihimizi, tarihi kahramanlarımızı, Cumhuriyetimizin ne zorluklarla kurulduğunu bütün Ankara'ya ve hatta Türkiye'ye hatırlatacağız. 3. Destek kart uygulaması. Üniversite, yüksek lisans ve doktora öğrencilerine öğrenim hayatları boyunca yiyecek ve içecek desteği sağlayacak olan bu kart dijital QR kod ile işleyecek ve öğrencilerimizin her ay belli miktarda yiyecek ve içeceğe anlaşmalı yerlerden yarı fiyatına erişmesini sağlayacak. 4. Belediye kütüphanesi. Biliyorum ki şehir içinde yer alan büyük kütüphaneler sizler için fazla maliyetli. Bu tip kütüphaneleri Ankara'nın gelir düzeyi yüksek ailelerinin evlatları kullanabiliyor. Ama dar ve orta gelirli aileler, hemşerilerimiz için bu imkan dar. Üniversitelerimizin yakınlarına ve öğrencilerin toplanma merkezlerine belediye kütüphaneleri kuracağız. Bu kütüphanelerin kafelerinde ve kütüphanecilik işlerinde de sadece öğrenciler istihdam edilecek. 5. Toplu taşıma saatleri cuma ve cumartesi geceleri sabah 4'e kadar uzatılacak. 6. Bisiklet parkları ve yolları yapacağız. Özellikle üniversite yerleşkesi bulunan yerlerden başlayarak tüm Ankara'yı bisiklet yollarıyla donatacağız. Trafiği bisiklet kullanımına uygun şekilde düzenleyeceğiz. Belirli duraklara Ankara kartınızla kiralayabileceğiniz bisikletler yerleştireceğiz. Üstelik bunlar elektrikli bisikletler olacak ki Ankara'nın yokuşlarını rahat rahat tırmanabilir. 7. Ankara Büyükşehir Belediyesi altyapı sporcu yetiştirilmesinde bir üretim merkezi, adeta bir fabrika olacak. Süper Lig futbol takımlarımıza bakın. Çoğu takımda 7-8 yabancı, buna karşılık 3-4 Türk oyuncu oynuyor. Basketbolda da durum pek farklı değil. Zaten Türk ekonomisinin en büyük sorunu sürekli ithalat yapması, büyük paralar verip dışarıda üretileni satın alması. Sporda da durum farklı değil. Yurt dışına 100 sporcu ihraç ediyoruz. Yurt dışından 10.000 sporcu ithal ediyoruz. İşte bu Ankara'da değişecek. Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankaralı genç yeteneklerin bütün gelişim sürecini üstleneceği bir sporcu altyapı gelişim merkezi kuracak. Yani örneğin 10 yaşında gelecek vaat eden Ankara'nın herhangi 25 ilçesinden birinden gelen çocuğumuzun kamptaki beslenmesi, Ankara merkezdeki eğitim ve öğretim hayatı, ders disiplini, beslenmesi ve spor altyapısının oluşması Büyükşehir Belediyesi Sporcu Altyapı Gelişim Merkezi'nde sağlanacak. Ankara altyapıdan sporcu üreten bir fabrikaya dönecek. 18 yaşına gelen sporcularımız buradan profesyonel spor hayatı veya üniversite hayatını seçebilecek biçimde yetiştirilecek. Sevgili genç arkadaşlarım, sizin rahat edeceğiniz, mutlu olacağınız, bilime, sanata, doğaya, kısacası aslında hayata ulaşabileceğiniz bir Ankara kurmak benim en büyük hayallerimden biri. Hem Ankara'nın hem de Türkiye'nin geleceği için bunun ne kadar önemli olduğunu çok iyi biliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen sizleri yok sayanlara karşı beğenmeyi, takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.